Selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Yeni almış olduğum Honda Civic'in kısa bir videosunu çekmek için kameramı açtım. Öncelikle aracın motor kısmından çekmeye başlayacağım. Aracın motoru gayet temiz ve bakımlı gözüküyor. Buraya çok büyük bir akü takmışlar. Bu aküyü değiştireceğim. Aracın üzerinde on dörtlük bir jant takılı. Aracın iç döşemeleri çok yıpranmış. Burada bir hızlı yapıştırıcı çalışması yapmışlar. Burayı berbat etmişler. Araç deri döşeme, döşemeleri çok yıpranmış durumda. Bunları zamanla hepsini değiştirip düzelteceğim. Aynı şekilde yan koltukta da var yırtıklar, sökükler. Yine aynı şekilde kapı döşemelerinde deformeler mevcut. En önemlisi bu çerçeveyi kırmışlar. Bunu çok hor kullanmışlar. Bunu da değiştireceğim zamanla. Buranın yapışkanı falan kalkmış artık nasıl becerdilerse. Direksiyon aksamı temiz. Gözükür de temiz. Aynı şekilde aracın arka koltukları da çok yıpranmış, deforme olmuş. Böyle farklı bir vites topuzu takılmış. Aynı şekilde yıpranmalar arka kapı döşemelerimizde de var. Burası da aynı şekilde. Aracın bagaj kısmı temiz. En azından masraf edilecek bir şey yok. Bir tane havuzlu paspas almışlar. Aracın dış kozmetiğinde fazla bir eksikleri yok. Öncelikli olarak iç kozmetiğine önem vereceğim. Sırayla hepsini yapıp değiştirmeye çalışacağım. Aracın ilk önce motor bakımından başlayacağım. Yağını, trigerini vesairesini. Sonra bu kırık parçaları değiştireceğim. Ezik parçaları, bu döşemeyi yaptıracağım.
Daha sonra araca pastacıyla ve kaportasındaki bu gibi eksikler var. Taş izleri. Burada biraz bir macun çatlağı var. Ve buraya çok amatörce yapılan tampon eki. Her yerine akıllı vida doldurmuşlar. Bunları düzelteceğim. Ve sonrasında hava filtresi, dörtlü headers ve Varex egzozla devam edeceğim. Belki ileride jantları değiştirebilirim. Yavaş yavaş bu arabayı toplayacağım. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi günler.